Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni dikiş teknikleriyle sizlerleyim. Bugün esnek, likralı, penye bir pantolon paçası kısaltıyoruz ve ev tipi dikiş makinelerinde yeni aldığınızdan hiç fark olmadan dikiyoruz. Hadi buyurun başlayalım o zaman. Bakın bu şekilde esnek, likralı, İspanyol paça bir pantolonumuz var elimizde. Bakın oldukça esnek bir kumaşı var. Bu kumaşları herkes biliyordur sanırım. Şöyle naylonsu değil aslında, penye ve oldukça esnek bir kumaş. Bakın ben pantolon paçasının ölçüsünü aldım. Bu şekilde iğne ile işaretledim. Şöyle kaç santim kısaltacağımı ölçüyorum. yedi santim kadar ölçü alıyorum. Bu bitmiş hali benim pantolonumun. Sizler de kendi boyunuzun ölçüsüne göre bitmiş halinin ölçüsünü alın. Bu şekilde üç santimini keseceğim. Geriye kalan kısmını da dikiş payı olarak içine katlayacağım. Ben bu şekilde iğne ile tutturmuştum. Ee, ölçüsünü de aldım şu an. Şimdi iğneleri çıkartarak uç kısmından üç santim kadar kesiyorum. Şöyle yedi santim bitmiş hali. üç santimini keseceğim. Şöyle bir kalem ile üçer santim belli aralıklarda çiziyorum. Ee, yamuk yumuk kesmeyelim arkadaşlar. Eğri büğrü kesmeyelim. Çünkü yamuk kestiğiniz zaman e, geri dönüşü yok bunun. Şöyle makasımla bu çizdiğim ve belirlediğim yerden kesiyorum. Uç kısmını da güzelce düzeltelim ki eğri olmasın. Evet, bakın bu kenarından çıkan parça. İkisini de aynı şekilde keserek hazırladım. Şimdi pantolon paçasını dikelim. Ee, ben ev tipi dikiş makinesinde dikeceğim. Ee, dikiş ayarımı düz ayara getirdim. Zikzak ayarında dikmiyorum arkadaşlar. Şöyle beyaz ipliğimi taktım. Çünkü pantolon krem rengi olduğu için en uygun renk beyazdı. Şöyle iki kat kıvırarak dikiyorum. Yani e, dört santim biz pay bırakmıştık. Şöyle iki santim içine kıvıracağım. iki santim de üstünde kalacak şekilde. Bakın bu şekilde iki santim bir kat daha kıvırıyorum. Böyle çok ince bir e, paça yapmıyorum. Tıpkı ilk aldığımdaki genişlikte hazırlıyorum paçasını. Şöyle iğne ile tutturuyorum ki e, dikerken kayma yapmasın ve eşit bir şekilde daha düzgün dikilsin. Belli aralıklarla iğne ile tutturuyorum. Çünkü kumaşımız esnek bir kumaş, böyle kaygan bir kumaş. O yüzden biraz dikmesi zor olabilir. Tabii ki profesyonel olanlar çok daha kolay bir şekilde dikecektir. Bu şekilde bütün paçayı iğneledim. Şimdi Kumaşımızı dikebiliriz artık. Şöyle uç kısmından dikmeye başlıyorum. İğnemi çıkartarak bu şekilde bir tur dikiyoruz. Kumaşımızı dikerken de şu önemli noktayı unutmayalım arkadaşlar. Kumaşımızı esneterek dikelim. Çünkü esnek bir kumaş, ipimiz esnek olmadığı için e, atma yapabilir. Atma yapmaması için kumaşımıza, yani ipimize esneklik kazandırıyoruz aslında. Şöyle çeke çeke dikiyoruz. Ama dikerken de makinenizin çok hızlı ayarında dikmiyoruz. E, düşük ayarda dikiyoruz ve böyle kumaşımızı çekiştirerek dikelim. Bu esneklik payını verelim. Böyle esnek kumaşlarda ben bu şekilde dikiyorum ve iplerim kesinlikle atmıyor. E, gayet güzel bir şekilde, muntazam bir şekilde dikiliyor. İsterseniz zikzak ayarını da kullanabilirsiniz ama ben ilk aldığım günkü gibi, yani e, fabrikadan yeni çıkmış haliyle e, dikiyorum bugün. Ve kumaşımı dikerken de normal makinenin kendi iğnesiyle dikiyorum. Böyle herhangi bir penye iğnesi veya jarse iğnesi kullanmadım bugün. Bakın kumaşımı diktim. Nasıl esnekliğini görüyorsunuz. Asla ipinde kopma veya atma yok. Kumaşımı bir tur diktim. Şu an kumaşım ütüsüz. Ütülendiği zaman çok daha güzel olacaktır. Siz isterseniz tek dikiş olarak bırakabilirsiniz. Ama ben e, ilk aldığımda olduğu gibi yapmak istiyorum. Yani iki dikiş yan yana çift dikiş olarak dikiyorum. Bakın bu şekilde belirli aralıklarla dikiyorum. Yani e, düz bir şekilde dikmeye çalışıyorum. Eğri büğrü dikmeyelim arkadaşlar. Tabii ki bunun için e, makine aparatları var. Makinenin yanına tutturuyorsunuz mıknatıslı. Bunlardan da kullanabilirsiniz. O zaman daha düzgün bir dikiş elde edebilirsiniz. Şöyle yine kumaşımı esneterek diktim. Kenarından sarkan uzun ipleri de keserek temizliyorum. Evet, bakın ben iki paçayı da diktim. Bir tanesine tek dikiş bıraktım. İkinciyi de çift dikiş olarak diktim. Artık siz nasıl isterseniz o şekilde dikin. Şu an ikisini de çift dikiş yaptım. Yani ilk aldığımdan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi birbirinden farklı pratik dikiş tekniklerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olup küçücük bir beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Farklı içerikler için bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.